Adım Ali benim. Madenciyim. Kör kuyudayım. Yanımda canıma can olan 4 kardeşim var. Bugün Mehmet çok durgun. Onu hiç böyle görmedim. Molada yanına oturdum, sordum. Neyin var? Gece rüyasında görmüş, göçük altında kaldığımızı. Anlatırken ağlıyordu. Sanki bugün bir şey olacak diyordu. Sarıldım. Deme kardeş, rüyadır. Hayra yoralım dedim. Ve mola bitti. Başladık çalışmaya. Ama gözlerim hep Mehmet'teydi. Acaba diyorum, hissetti mi? Aradan 2 saat geçmişti ki bir ses yankılandı. Göç oluyordu. Ahmet'e Gökhan bağırıyordu Ali diye. Ben sadece simsiyah olan tozlar içinde Mehmet'i arıyordum. Herkes birbirine sesleniyordu. Ama ben sanki sesimi yutmuştum. Nasıl bir şey? Allah'ım yardım et diye sadece yalvarıyorum. Seslerin yerini acı çeken çığlıklar sarmıştı. Yüzlerce can var kör kuyuda. Duyulmuştur çoktan göç altında kaldığımız. Kızlarım diyorum. Ah kızlarım, nasıl korkmuştur. Allah'ım sen yardım et. Şu an dışarıda neler oluyor? AFAD ekibi gelmiştir. Ağlayan analar, babalar, eşler, çocuklar. Dışarısı kıyamet, içerisi cehennem yeri. Acı çeken yüzlerce can var. Saatler, saatler neden durdu? Geçmiyor zaman. Nefesim kesiliyor artık. Gözlerim, gözlerim dayanmıyor simsiyah tozlara.
48 saat sonra AFAD ekibi buldu beni. Ama Mehmet halen yok. Ne bir ses ne de bir soluk. Bulun diyorum bitkin halde. Bulun kardeşimi. Bu ay sonu oğlunun sünneti var diyorum. Saatler sonra çıktım dışarı. Üzeri örtülü saymaya yüreğim yok. 100'den fazla can yatıyor. Herkes feryat figan ediyor. Onca acıyı, onca acıyı nasıl kaldırır bir yürek, nasıl? Aklımda can kardeşim, ben nasıl dayanırım Allah'ım sen yardım et. Ben nasıl dayanırım, sen yardım et. Nurlar içinde yatsınlar.